Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere 2025-2026 eğitim öğretim yılı için Atatürk, İstanbul, Anadolu ve Ankara Üniversitelerinin Açıköğretim Fakültesi sınavsız ikinci üniversite programlarını, ücretlerini, başvuru tarihlerini ve en çok sorulan soruların cevaplarını anlatacağım. Hadi başlayalım. Sınavsız ikinci üniversite nedir? Sınavsız ikinci üniversite, hali hazırda bir üniversiteye kayıtlı olan ya da mezun olan öğrencilerin herhangi bir sınava girmeden ikinci bir üniversite okuyabilmesine verilen isimdir. Yani ister ön lisans mezunu olun, ister lisans. Açıköğretim üzerinden ikinci bir bölüm okuyabilirsiniz. Peki başvurular ne zaman? İstanbul Üniversitesi, 28 Temmuz 12 Ekim. Ankara Üniversitesi, 11 Ağustos 19 Eylül. Anadolu Üniversitesi, 21 Ağustos 17 Ekim. Atatürk Üniversitesi, 25 Ağustos 3 Ekim. Başvurular tamamen online olarak yapılıyor. Başvuru adresleri: Başvuru İstanbul edu.tr, Başvuru Ankara edu.tr, Asikayit Anadolu edu.tr, AOF Atauni edu.tr. Peki kimler başvurabiliyor? ÖSYM'nin yükseköğretim programları ve kontenjanları kılavuzunda yer alan üniversitelerde öğrenim gören ya da bu programlardan mezun olanlar. Ön lisans programlarından mezun olanlar veya bir lisans programına devam eden mezun öğrenciler. Lisans öğrencileri U mezunları ön lisans ve lisans programlarına. Ön lisans öğrencileri U mezunları ön lisans programlarına kayıt yaptırabilir. Kimler başvuramaz? Örgün, uzaktan eğitim yükseköğretim programlarının A. Ön lisans ve lisans programlarında kaydı ve veya mezuniyeti bulunmayanlar. B. Ön lisans ve lisans programlarından herhangi bir şekilde ilişiği kesilenler. C. İkinci üniversite kapsamında tercih edilmesi düşünülen programların öğrencileri ve o veya mezunları. İstediğiniz üniversitenin ikinci üniversite programları listesini ilgili üniversitenin web adresinden inceleyebilirsiniz. Kayıt için gerekli belgeleri tamamladıktan sonra üniversitenin online başvuru ekranı üzerinden işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca başvurunuzu yaptıktan sonra ders kayıtlarınızı da yine sistem üzerinden yapmanız gerekmektedir. Ders kayıt tarihleri her üniversitenin akademik takviminde duyurulacaktır. Not: Bu yıl herhangi bir programa yerleşenler de ikinci üniversiteye başvuru yapabilecek. Çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı programlarına 5 Haziran 2024 tarihli Yükseköğretim Kurulu kararı neticesinde 35 yaş ve üzeri lisans programı mezunlarının kayıt yaptırabilmesine karar verilmiştir. Birinci açık öğretimde kaydım bulunurken ikinci üniversiteye kayıt yaptırabilir miyim? Aynı üniversite ve aynı bölüm olmamak koşuluyla yaptırabilirsin. İkinci örgündeki kaydımı sildirirsem ikinci üniversitedeki kaydım da silinir mi? Sınavsız ikinci üniversiteye kayıt işleminizi gerçekleştirdikten sonra kayıtlı olduğunuz yükseköğretim programından kaydınızı sildirme ya da dondurmanızda bir sakınca bulunmamaktadır. Üçüncü okuduğum üniversitede kaydımı yeniletmedim. İkinci üniversiteye kayıt yaptırabilir miyim? Yükseköğretim kurumlarından herhangi birinde kaydınızın bulunması yeterlidir. Dördüncü ikinci üniversite kapsamında kayıtlı öğrenciyim. Örgün öğretime yatay geçiş yapabilir miyim? İkinci üniversite kapsamında kayıt yaptıran öğrencilerin yatay geçiş hakkı bulunmamaktadır. Beşinci ikinci üniversite kapsamında hangi programlara kayıt yaptırabilirim? İkinci üniversite kapsamında kayıt yaptırılacak programlar listesine ilgili üniversitelerin web adresinden ulaşabilirsiniz. Notlar: Lisans programından mezun olanlar veya lisans programlarına devam eden başlayan öğrenciler, ikinci üniversite kapsamında ön lisans veya lisans açıköğretim programlarını tercih edebilirler. Ön lisans programından mezun olanlar veya ön lisans programlarına devam eden başlayan öğrenciler, ikinci üniversite kapsamında ön lisans açıköğretim programlarını tercih edebilirler. Anadolu Üniversitesi. Anadolu Üniversitesi en geniş seçeneklere sahip. Halkla ilişkiler, felsefe, uluslararası ticaret ve lojistik, sağlık yönetimi, tarih ve daha birçok bölüm bulunuyor. Ücretler ise 3010-3535 Türk Lirası aralığında. İstanbul Üniversitesi. İstanbul Üniversitesi programları arasında ise ilahiyat, grafik tasarımı, insan kaynakları yönetimi, sosyoloji gibi bölümler var.
Dönemlik ücretler 2600 ile 4100 Türk Lirası arasında değişiyor. Ankara Üniversitesi. Ankara Üniversitesi'nde ise biraz daha sınırlı sayıda bölüm var. Örneğin, web tasarımı ve kodlama, yönetim bilişim sistemleri ve elektronik ticaret. Ücretler dönemlik ortalama 3820, 4285 Türk Lirası. Atatürk Üniversitesi. Atatürk Üniversitesi'nde birçok ön lisans ve lisans programı bulunuyor. Örneğin, bilgisayar programcılığı, çocuk gelişimi, sosyal hizmetler, grafik tasarım gibi bölümler var. Dönemlik ücretler ise ortalama 3500 Türk Lirası civarında. Evet arkadaşlar, 2025-2026 sınavsız ikinci üniversite programlarını detaylıca anlattım. Siz hangi bölümü okumak isterdiniz? Yorumlarda belirtin. Daha fazla eğitim ve rehberlik videosu için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.